Ben Murat Muratoğlu, ekonominin karanlık lordu ve ödülümü aldım gençlerden. Yıldız Teknik Üniversitesi İşletme Kulübü. En beğenilen ekonomist seçmiş kardeşlerim beni. İşte benim için unutulmaz o anlar. Yıldız İşletme Kulübü özellikle bugünün gençleri, yarının zenginleri. Ne zaman para kazanırsanız size bir telefon uzaklığındayım. Beni ararsanız hep beraber kazanmaya devam ederiz. İyi akşamlar. Teşekkürlerimle. İşte ben Kıvanç, Serenay Beren, Celal Şengör, Zeynep Bastık, Uraz, Norm Ender, daha kimler kimler. Biz böyle bir grubuz ya. Oysa neler çekiyorum bir bilseler. Kim var orada?
Ey! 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 Ey gafil!
Gafil mi dedi, bana mı öyle geldi? Kafayı yiyorum galiba. Halüsinasyonların, flashbacklerin ve manik atakların içinde buluyorum bazen kendimi. Korku filmi gibi. Aa bak, ip atlayan küçük kız. Aa yok oldu. Aa nereye gitti? Görürsün birazdan ebeninkini. Bizim şu anda yaşadığımız ortam da bundan farklı sanki. 18 artı yaş sınırı olmasına rağmen milyonlarca kişi bunu yaşıyor. Hatta gerçeğini. Kan, vahşet, patlamalar, depremler, yangınlar, seller, sapıklar, yaratıklar, yiyiciler. Yiyici derken zombileri rencide etmek istemem. Sonuçta onlar da rızkının peşinde. Ama bunların gözü milletin cebinde. Zombi dediklerimizin sadece et yediklerini düşünürsek ne işleri var Türkiye'de? Hedef biz olamayız. Zira kıymayı bile gramla alan bir milletiz biz. Kafalara protein girmeyince ülkede yaşanan hayatta kalma mücadelesine müdahil olmaya çalışıyoruz. Lan hadi, lan oğlum girme. Girdin madem çık oradan. Of. Tırmansana, kaçsana. Oğlum sus, lan yapma, lan yap. Dinleme, inanma, oy verme. Demekten gerim gerim geriliyor insan. Ama adam olmuyorlar. Bizimkiler doğuştan kurban. İşte böyle korkunçlu günlerde bari anlatayım size neler olacak ekonomide.
iCrypex'in kendi token'ı ICRYPEX Token çıktı. Global işbirlikleri, Avalanche ağında şeffaf altyapı, komisyon indirimleri, kripto cüzdanlarıyla entegrasyon, staking, likidite kazanç paylaşımı gibi finansal ürünler ve çok daha fazlası için iCrypex.com'a giriş yap. Kriptoda şeffaflık, zenginlik budur. ICRYPEX.
Yaklaşık 55 milyon dolar verip uzaya giden Mekke'ye ön sıradan bilet alıp bizden birini yollama fikri gördüğüm kadarıyla fazla ilgi çekmedi. Sahi millet açlıktan saksağan gibi ağaç kemirecek hale gelmişken kim ne yapsın uzaya gidecek Mekik'i? Mekik de bizim değil ki. Bakalım ta oradan bizim Ocak ayı enflasyonunun ucunu görebilecek mi? Bugün anlatacaklarım alışılmış formatın dışında. Farklı bir formatta olacak. Açıklanan bütçedeki rezalete falan fazla değinmeyeceğim. Ama dayanamayacağım. Dediler ki 2023 yılında 659 milyar lira açık vereceğiz. Merak etmeyin, her şey kontrolümüz altında. Yıl bitti, rakamlar açıklandı. Yaklaşık 900 milyar liralık kur korumalı mevduat yükü Merkez Bankası'nın üzerine yığıldı. Yine de 1 trilyon 370 milyar lira açık çıktı. Yani kahveden Hüsnü dayıyı kaldır, Hüsnü dayı kalkıp gelsene bir. Ülkeyi artık sen yönet vallahi be desek, bütün yetkileri kendisine versek emin olun daha kötüsünü yapamaz. Hiç değilse ben ekonomistim falan diye gezmez ortada. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in açıklaması başka bir rezaletti. Deprem harcamalarını hariç tuttuğumuzda, ulan daha depreme ne harcadın ki? Bütçe açığının milli gelir oranı %1.7 ile Maastricht kriterlerinin altında kaldı. Ya deprem harcamalarının ne kadarının nereye gittiği ayrıca sorunlu. Ama kur korumalı mevduat zararını da koy bakalım o bütçeye. Yani ait olduğu yere. Sonuç ne çıkıyor sen bana onu söyle. Bu aynen bu ay gıdaya para harcamasam, faturaları da ödemesem, kirada da oturmasam, bak maaşımla gül gibi geçinir giderim demek gibi. Haklı çıkmak için insanları ahmak yerine koymayı seçiyorlar ya, biraz ayıp ediyorlar. Hani son aylarda dolar azıcık azıcık artıyor diye ekonomi gayet iyi havası yaymaya çalışıyorlar. Aslında kendilerine ve onlara inananları kandırıyorlar. İşin sonunda yine çok fena patlayacaklar. O zaman hadi başlayayım anlatmaya. Devalüasyon nedir? Bir devletin resmi para biriminin diğer ülke paraları karşısında değer kaybettirilmesidir. Yani devlet yapar. Bizde döviz kuru serbest olmadığına göre, yani devlet kontrolünde olduğuna göre değer kaybetmesinin izin verilmesine devalüasyon denir. Ve devalüasyon maalesef Türkiye'nin tek çıkış yoludur. Şimdi şunu aklımızda tutalım. İstatistik Kurumu verilerine göre Ocak ayı enflasyonu en az %7 gelmeli. Tuttuk mu bırakmayın. Buna geleceğiz sonra. Ama anlamını anlatmadan önce artık freni ne kadar köklerseniz kökleyin duramayacağınızı hissettiğiniz o an vardır ya. Türkiye o limiti geçti zaten. Direksiyona Mehmet Şimşek geçmiş, Taylor Swift geçmiş, Messi geçmiş, nafile. Ama biz Mehmet Şimşek'ten devam edelim. Ekonominin başına geçeli 6 ay oldu. Adam daha doğru düz bir şeyler yapmadı. Ama biz nasıl bir yokluk içindeysek, övme ihtiyacı hissediyorsak bayıldık kendisine. Gören de genç yetenek sanacak. Daha önce de aynı görevdeydi. O zaman neden yapamadı? Bugünün taşlarını zaten o döşedi. Sahi ya, elle tutun ne yaptı? Hadi bir sayın bana. Faizler arttırıldı, başka? Yok. Düşünüyoruz. Zamlar yapıldı, vergiler yükseltildi. Motorlu taşıtlara ikinci kez geçirildi. Saysana. Reform falan gören oldu mu? Başka bir şey sayabilen var mı? Haziran'dan beri çalışıyorlarmış, neler yapacaklarını araştırıyorlarmış. Hikaye. Rezervlerin bile götünü başını toplayamadılar. Peki ne yapmalı? Bakın Türkiye son 30 yılda iki büyük kriz yaşadı. 1994 ve 2001 krizleri. O krizlerden nasıl çıkıldı? 1 Ocak 1994 günü Amerikan doları Türk lirası karşısında 14 liralar civarındaydı. Hop bir devalüasyon 42 lira oldu. Yılı 39,5'tan kapattı.
2001 krizine gelirsek dolar 685 bin liraydı. Kriz içinde kısa süre içerisinde 1 milyon 800 bin lirayı gördü. İktidarın değişmesi, Avrupa Birliği hikayeleri, yabancıların akın akın gelmesiyle 1 milyon 200 bin liraya kadar geriledi, sıfırlar atıldı. 10 yıl kadar 1.2 lira civarında kaldı. İşte benzer bir düzeltme 2021 yılının Aralık ayında Türkiye'nin başına geldi. Aslında bu bir şanstı. Dolar 18 liralara çıkmıştı. Müdahaleler fayda etmiyordu. Ne yaptık? Kur korumalı mevduatı çıkardık. Türkiye ekonomisinin ilan fermanı. Üzerine de milyarlarca dolar sattık. Yetmedi, sermaye kontrolleri getirdik. Normal şartlarda 22-23 lirada duracak dolara 18 lirada ciddi anlamda müdahale ettik. Bakın şimdi şu tabloya dikkatli bir bakalım.
Burayı dikkatle dinleyin. Kendi aranızda tartışırken de dikkatli cevap verin.
Gördüğünüz grafikte ekranda kur korumalı öncesi ve müdahale sonrası sarı renkte. Aslında doların artma çizgisi daha da uzun ama grafikte görülen 16 liranın biraz üzerinde. Sonra o seviyeye bir daha Mayıs 2023'te ulaşıyor. Neden? Çünkü arada görüyorsunuz seçim sattım haline giriliyor. Dolar tutuldukça tutuluyor. Lan oğlum böyle cetvelle çizilmiş grafik mi olur? Seçim sonrası ekonomi yönetimi değişikliğiyle beraber ufak yetersiz bir devalüasyon yapılıyor. Faizleri arttırınca da iş tamamdır, bitti sanılıyor. Kur artınca enflasyon da arttığı için enflasyonla mücadele yazdım oraya. Yani tekrar kontrollü kur mekanizmasına dönülüyor. Şimdi bu grafiğin bir kısmına büyüteç tutalım. Bu grafik mi, cetvelle mi çizmişler? Böyle serbest piyasa olur mu Allah aşkına? Ekonomide suni her şeyin olağan akışına dönmek gibi bir yönelimi, eğilimi vardır. Sadece bir süreç meselesidir. İşte biz bu kur korumalı mevduat günlerinden itibaren dolar kurunu enflasyon kadar itelersek gerçek manzarayı görebiliriz. Peki gerçek kuru müdahale edilmiş 11 liraya düşmüş haliyle mi alacağız? Yoksa müdahale edilmeden önceki 18 liradan mı? Eğer 11 liradan alırsak kur evet tam da burada. Ama eğer müdahale edildiği noktayı alırsak şu anda olması gereken seviye minimum 50 lira. Arada yapılan hataların bedelini saymıyorum bile. Basılan paralar, uçan milyar dolarlar, verilen açıklar. Hem de bu hesaplamada kullandığım enflasyonu enflasyondan arındıran istatistik kurumunun verileri. Peki bu devalüasyonu yapabilirler mi? Olması gerekene tamam diyebilirler mi? Ha, yaparlar. Size şöyle söyleyeyim. Kur 50 lira olursa enflasyon öyle bir patlar ki enflasyon patlayınca da haliyle faizleri arttırmak zorunda kalırlar. Öyle böyle değil ama. 80'ler, 90'lar, 100'ler havada uçuşur. 1994 yılında Tansu Çiller, 2001 yılında da Bülent Ecevit böyle devrildiler. Zira AKP bu işin yıllarca ekmeğini yedi. Diğer yandan kur 50 lira olursa, ki bence o bile iyimser bu havada, kur korumalı mevduatın Merkez Bankası'na vereceği zarar yaklaşık 90 milyar dolar var orada. Her 1 lira 90 milyar lira, 20 lira 1 trilyon 800 milyar lira.
Nasıl karşılayacak? Para basacak. Haliyle para pul olacak. Yani yapamazlar. Normal şartlarda kur korumalı mevduat hemen tasfiye edilmeli ki en azından o kısmı zararsız atlatsınlar. O parayı hemen Türk lirasına çevirmeliler ama çeviremiyorlar. Çünkü o para dövize kayarsa öyle bir rezerv yok ortada. İşte çeşitli atrakukalar deneyecekler. Kur korumalıya ekstra vergi falan getirecekler. Bir şeyler yapacaklar illa. Peki şimdi olması gereken buysa yabancı raporlarında verilen 33, 36, 40'lı hedefler neyin nesi? Onlar hesap yapmayı bilmiyorlar mı? Alemin akıllısı sadece Murat mı? Sorun bakalım o raporları yazanlar Türkiye'ye kaç kere ziyarete gelmişler? Türkiye'nin dinamiklerine ne kadar hakimler? Size şöyle anlatayım. Daha önce birlikte çalıştığım, tanıdığım insanlar bile var aralarında. Evet, tam hayal ettiğiniz gibi kendileri. Kapansın odaya, alsın kahvesini, açsın Excel sheet'ini, sabah akşam bilgisayar başında Türk lirası bu olmalı bu manada. He, bilemedim mi? Revize edelim hemen. Yok yok, bu olsa daha iyi. Bugüne kadar kaçı tuttu o raporların? Piyasalar miyoptur. Yakındaki haberleri net olarak görürler ama uzaktaki gelişmeleri net göremezler. Fludur. Ha görse bile pek dile getirmezler. Nasıl olsa vakit var. Zamanı gelince trenden atlarım. Müşterileri de sonrasında uyarım derler. Böylece oyuna devam ederler. Ama kalabalık kapıya yığılır, ortam metrobüse döner. İşte o zaman değiştirirler. Düşünün bir kere. %42,5'ta Türkiye'ye gelmeyen yabancı, parasını getirmeyen yatırımcı, faizler %45'i çıkınca mı getirecek? Önce devalüasyonunu yap güzel kardeşim diyecek. Nitekim aha Amerika'da dediler. Açıkladı mı Merkez Bankası Başkanı Gaye Erkan bunu? Nasıl açıklasın? Hemen ısınır suyu. İşte bu yüzden diyoruz seçim sonrası kıyamet kopacak diye. Ha kopartırlar mı? O onların tercihi. Bakın olayın en basiti. Hani giriş kısmında unutmayın Ocak enflasyonu %7 civarında gelecek dedim ya. Oradan hesaplayalım. Yeni yıla girdik. Oh, 1 Ocak tatil. 2 Ocak'ta piyasa açıldı. Dolar kuru o gün 29 lira 68 kuruştu. %7 enflasyonu koy üzerine. Kaç olması gerekiyor Ocak ayı sonunda dolar kurunun? Yaklaşık 31 lira 75 kuruş. Peki olacak mı? 31 liraya yaklaşamayacak bile. Hatta şöyle söyleyeyim, seçime 32-33 lira arasında girecekler. Yani Türk lirasını suni olarak hala değerlendiriyorlar. Değerli bir para birimi haline getiriyorlar. Hadi kendini açtın, faizleri 50'ye çıkardın. Yabancı yine gelmez. Arjantin'de gösterge niteliğinde Lelik faizi var. Adamların 28 günlük faiz oranı %133 seviyesinde. Sabit mevduatlar için minimum faiz %110'da. Giden var mı oraya? Peki yabancılar gelmezse gelmesin. Yabancılar gelmezse Türkiye'nin ödemeler dengesinin şaşacağı aşikar. Bu arada doları daha önce tuttular, yine tutabilirler. Burada sorulması gereken soru, tutmayı mı seçecekler yoksa gerçeklere mi dönecekler? Nitekim sancıların sıklığı arttı. Ne swap'ı açabiliyorlar ne de sermaye kontrollerini kaldırabiliyorlar. Ama Türkiye'nin paraya ihtiyacı var. Bakın şu anda Bloomberg açık hemen yanımda. Seyrediyorum çekim esnasında. Ne yazıyor biliyor musunuz şu anda altta? 2024. Yabancının Türkiye ilgisinin konuşulmaya devam ettiği bir yıl olacak. Helal be. Gencecik pırıl pırıl çocuk anlatıyor. Muhtemelen Erdoğan'dan başka yönetim görmedi. Ama bu saatten sonra ama dön desen, Seviyorum seni gel desen, nasıl özledim bir bilsen diye dil döksen bile yabancı falan gelmez. Ancak şarkı yazarsın bu sözlerle. Yıllarca kötü yönetilen bir ekonominin bir iki kişiyi değiştirip bir iki karar aldırıp bakın toparlanıyor işte diye pazarlanması iyi güzel de sermaye sahipleri inanır mı? Bu iş için adamlarla yüz yüze görüşüp ikna etmek gerek. Tek tek kalem kalem üzerinden geçmek demek. Anlatması gereken kim? Mehmet Şimşek. Peki o ne yapıyor? İzin alamıyor. Davos'a da gönderilmedi. Bütün dünya oradaydı. Paraya çöldeki su gibi ihtiyacı olan Türkiye, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'i Davos'a göndermedi. Nasıl ya? Otur yerine denince bırakın toplantıya gitmeyi, Ankara'dan Eskişehir'e gidemiyor. Yani tüm ülkenin kaderi bir kişinin iki dudağın arasında şekilleniyor. Neymiş? Davos Yahudi organizasyonuymuş. Şaka mı lan bu? Amerika'ya da gidememişti. Ha, internetten katılmış. WhatsApp'tan grup kursaymış. Komikli kedili videolar atsaymış. Bu adam devamlı Arabistan çöllerine mi gidecek para aramaya? Çok da umurlarındaydı ya Türkiye'nin Davos'a katılması. Arapların hepsi özel jetleriyle oradaydı. Arap'tan çok Arapçılarsa burada. Bakın fotoğraftaki adam Suudi Arabistan Dışişleri Bakanı. Prens Faysal bin Ferhan. O bile Davos'ta. Cayır cayır ülkesine yatırımcı arıyor. Sadece ekonomi de değil konu. Davos'ta bir sunum yapıldı. Bir rapor açıklandı. Deniliyor ki tarafsız devletlerin Karadeniz'de bölgeden tahıl ve gübre çıkartacak ticari gemilere eşlik edecek bir deniz görev gücü kurulmasına hemen Rusya itiraz etti tabi. Raporu yazanları Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ni okumaya davet etti. Lan biz neredeydik? Boğazlar kimin? Türkiye'ye muhtaçlar sanki. Gelişen ekonomiler adıyla anılan ülkelerden onlarca var. Brezilya, Hindistan, Çin, Romanya, Polonya, Bulgaristan, Güney Afrika, Hong Kong, Meksika, İsrail, Güney Kore, Macaristan, Bulgaristan, Malezya, Endonezya. Neredeyse bütün Kuzey Afrika. Liste uzun uzadıya. Seni 13 milyon mülteciyle kim ne yapsın? Allah aşkına. Gaye Erkan'ı yolladın Amerika'ya. Sahi Gaye Erkan iyi mi? Hani önünde milyarlarca dolarlık yatırım mektubu vardı, öyle demişti. Cumhurbaşkanım bize 3 tane sektör söyleyin şahlandıralım diye de devam etmişti. Hala şahlandıramadı mı? Ya babasıyla beraber işe giden birinden bahsediyoruz. Babası kuruma gidip orada çalışanı kovduruyor. Kızcağızın mektubu ortaya çıkıyor. Sonra da sen bu ülkede kurumsallık diyorsun. Amerika'dan getirdiğin bile bu. Utanmasa babasına araba, oda falan tahsis edecek. Bir dakika lan, etmiş. Babasının ne işi var Merkez Bankası koridorlarında? Benim babam gelse utanırım valla. Bari siyasete oynuyor. Murat hemen biraz başa dönüyor. Nasıl oturmuştu Gaye Erkan o koltuğa? Katar Şeyhi'nin referans mektubuyla. Bu bile bize anlatıyor bütün hikayeyi. Zaten kimse onu fazla kale almamış. Amerika'ya gittiğinde kendisine sorulan soru Mehmet Şimşek'le devam edilecek mi edilmeyecek? Yabancı fonlar için önemli olan oymuş. Yani bırakın Mehmet Şimşek'in görevden alınmasını. Burada esas soru Mehmet Şimşek acaba dayanabilir mi? Ha, dayansa ne olacak, o da ayrı bir konu. Mehmet Şimşek'in Hazine ve Maliye Bakanı olarak yetkileri nelerdir? Mesela BDDK ve SPK kendisine mi bağlı? Hayır.
Ya istatistik kurumu? Yo. Kamu bankaları? Ne bekliyoruz biz bu adamdan? Daha 2 ay önce maaşlar hedeflenen enflasyona göre yapılacak dedi. Gördük işte asgari ücreti. Bütün bu anlattıklarım buzdağın üzerindeki kar tanesi. Ben size söyleyeyim, yürümez bu gemi. Kesin karar. Ama seyirci joker hakkımı abone olup zili açmanızdan yana kullanıyorum. Bir de orada katıl sekmesi olacak. İşte onda bazı gelişmeler yaşıyorum. Canlı yayınlar açılacak, sohbetlere katılınacak. Bu hafta onu ayarlıyorum. Pazartesiye kadar hepsi tamamlanacak. Ya inanın çalışıyorum. Boşuna beğenilmiyorum. Kalbim sizinle, güç bizimle olsun.
Kara Murat benim! Kara Murat benim! Kara Murat benim!